Lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay lay lay.
Bilmeyen ritim.
Gönülden sevdim seni, terk edip gittin beni. Mutlu musun sevgili, gençliğimin katili? Piç ettin hayalleri, anlamadın sevgimi. Yalan olan dünyada, çok kırdın sen kalbimi. Unuttum desem de ben, sakın inanma bana. Mutluluklar dilerim sana başka konularda. Şaka yaptık sevgili, manitayı kim sikler? Ankara gücüm var iken seni sevgim yeter. Hayatım geldi geçti, deplasman yollarında. Geçtik çürüdü bitti, Ankara gücü uğruna. Başta bak özel reis, hayattan aldık payı.
Sikeriz manitayı, ölümüne Ankara gücü.
İnadına La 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 la.
Yavaş!
Anlayamaz hiç kimse.
Anlayamaz hiç kimse, tahmin bile edemez. Sana olan aşkımız bu gözle görülemez. Ağırdır senin sevgin, her yürek taşıyamaz. Baş koymuşuz yoluna, şanlı büyük Ankara. O şanlı tarihinle imalatı harbiye. Hangi söz unutturur seni ulan bizlere? Çeksinler ellerini, karışmasınlar bize. Manşet oluruz o gün, şehri yakmışlar diye. Lay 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 lay.